Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala ihvanihim minen nebiyyin vel murselin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu risale en az her 15 günde bir defa okunmalı diye not düşülen tek risale Ihlas Risalesi. Başında 3-4 tane ayet-i celile var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kumu lillahi kanitin ve la tenaza'u ve tefşelu ve tezhebe rihukum. Sakın ihtilafa düşmeyin. Sonra cesaretiniz kırılır, gücünüzü kaybedersiniz. Ve la teşteru bi ayati semenen qalila. Benim ayetlerimi az bir dünya menfaatiyle değişmeyin. Dünyalık kazanmak için ahireti ve Kur'an'ın hükümlerini satmayın. Kad eflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Nefsini günahlardan arındıran kurtuluşa ermiştir. Nefsini günaha daldıran ise husrana düşmüştür. Heleken nâsü illel alimun. İnsanlar helak olur, alimler kalır. Alimler helak olur, amel edenler kalır. Amel edenler helak olur, amelini ihlaslı yapanlar kurtulur. Onlar da pek büyük bir tehlikeyle, ihlasını kaybetme ile karşı karşıyadır. Bu dünyada, hususen ahiret hizmetlerinde en mühim bir esas, en büyük bir kuvvet, en makbul bir şefaatçi, en sağlam dayanma noktası, en kısa hakikate ulaştıran yol, en makbul manevi dua, en kerametli maksada ulaştıran vesile, en yüksek meziyet, en safi ibadet ihlastır, samimiyettir. Bu ahir zamanda, ahir zamanın dehşetli döneminde düşmanlarımızın çok güçlü olduğu zaman ve şiddetli tazyiklere maruz kaldığımız bu savletli bid'aların, dalaletlerin her tarafı kuşattığı dönemde bizler gayet az ve zayıf ve fakir ve kuvvetsiz olduğumuz halde gayet ağır ve büyük ve umumi bir kutsi iman vazifesi, imanı kurtarma ve Kur'an'a hizmet vazifesi omuzumuza ihsan-ı ilahi tarafından konulmuştur. Elbette bizler herkesten ziyade bütün kuvvetimizle ihlası kazanmaya muhtacız, mecburuz. Yoksa şimdiye kadar kazandığımız kutsi hizmet zayi olur, hem şiddetli mesul oluruz. Riyakârane süfli hissiyatın ve bazı cüz'i menfaatlerin hatırı için ihlası kırmakla hem bu hizmetteki bütün kardeşlerimizin haklarına tecavüz, hem Kur'an'ın hizmetine taarruz, hem iman hakikatlerinin kutsiyetine saygısızlık etmiş oluruz. Ey kardeşlerim, hayırlı işlerin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmette koşturanlarla çok uğraşır. Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak sebeplerden, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam ve ma uberri'u nefsi, ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis daima kötülüğü emreder demesiyle nefsi emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefsi emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar, prensipler rehberiniz olsun. Birinci prensibiniz, amelinizde sadece Allah'ın rızası olmalı. Eğer o razı ise bütün dünya küsse ne ehemmiyeti var ki? Eğer o kabul etse, bütün insanlar reddetse ne tesiri olabilir ki? O razı olduktan ve kabul ettikten sonra isterse ve hikmeti iktiza ederse, sizler istemeseniz bile halklara da kabul ettirir. Onları da hoşnut eder. Onun için bu hizmette doğrudan doğruya sadece ve sadece Cenab-ı Hakk'ın rızasını esas maksat yapmak gerektir. İkinci prensip, bu hizmeti Kur'aniye'de bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek ve onların üstünde faziletlerini satma nev'inden onların gıpta damarlarını, kıskançlıklarını tahrik etmemektir. Bizler bütün ümmeti Muhammed'i cennete davet eden ilahi bir gemide çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten 1111 manevi kuvveti temin eden ihlas sırrını kazanmak ile tesanüt ve ittihadı hakikiye muhtacız ve mecburuz. Evet, üç elif ayrı ayrı olursa üç kıymeti var. Eğer omuz omuza verir, yan yana bir çizgide bulunurlarsa 1111 kıymetinde olur. Dört tane dört 16 yapar. Ama dört kardeş ittifak eder, omuz omuza verirse 4444 kuvvetinde oldukları bir tarihi hakikattir. Bunun sırrı şudur ki, samimi bir ittifakta her bir fert diğer kardeşlerinin gözüyle bakar, kulağıyla işitir. Burada atlamadan geçemeyeceğimiz bir dipnotu da okumak isterim. Evet, sırrı ihlas ile, bunun sebebi ne? Sırrı ihlas ile samimi tesanüt ve ittihat, hadsiz menfaata vesile olduğu gibi ölüme karşı bile en mühim bir siper ve dayanma noktasıdır. Çünkü ölüm gelse bir ruhu alır ama onun yerinde diğer ruhları, diğer kardeşleri devam eder. Ve o kişi sadece günah cihetinde ölür, sevap cihetinde yaşamaya devam eder. Yani amel defteri açık olarak ahirete gider. Üçüncü düsturumuz, bütün kuvvetimizi hakta ve ihlasta bilmeliyiz. Evet, kuvvet hakta ve ihlastadır. Haksızlar dahi haksızlıkları içinde gösterdikleri ihlas ve samimiyet yüzünden kuvvet kazanıyorlar. Dördüncü düstur, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda, kendinizde ve faziletlerini kendi şahsınızda tasavvur edip onların şerefleriyle şükrederek iftihar etmektir. Onlarla övünmektir. Fenafil ihvan diye bir prensibimiz var. Kardeşler arasında buna tefani denilir. Yani birbirinde fani olmaktır. Kendi hissiyatı nefsaniyesini unutup kardeşlerinin meziyetleriyle fikren yaşamaktır. Zaten mesleğimizin aslı kardeşliktir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit arasındaki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşliktir. Olsa olsa bir üstatlık araya girer. Mesleğimiz haliliye olduğu için meşrebimiz hillettir. Hazreti İbrahim'in yoludur. Hillet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin esası da samimi ihlastır. Samimi ihlası kıran adam bu dostluğun gayet yüksek kulesinin başından aşağıya düşüverir. Ey hizmeti Kur'aniye'de arkadaşlarım, ihlası kazanmak ve muhafaza etmenin en tesirli sebebi rabıtayı mevttir.
Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya sevk eden tulu emel olduğu gibi riyadan nefret veren ve ihlası kazandıran ölümü düşünmektir. Dünyanın fani olduğunu mülahaza edip nefsin desiselerinden kurtulmaktır. İhlası kazandıran ikinci sebep, imanı tahkikinin kuvvetiyle marifeti sani netice veren Cenab-ı Hakk'ın yarattığı masnuattaki imani tefekkürden gelen nurlar ile bir nevi huzur kazanıp Halik-i Rahim'in hazır nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak huzurunda başkalarına bakmak, onlardan medet istemek, o huzurun edebine aykırı olduğunu düşünmek ile riyadan kurtulup ihlası kazanır. İhlası kıran ve riyaya sevk eden iki sebep var. Birincisi menfaatı maddiyedir. İkincisi şöhret perestliktir. Ey kardeşlerim, Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet oldu. Ve uhuvvetin sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan aramızda bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Üç mani varmış. Üçüncüsü de korku ve tamadır. Kıskançlık, rızık endişesidir. Günümüzdeki problemlerden birisi bu ihlası kıran sebeplerden demek ki birisi de korku ve rızık endişesidir. Cenab-ı Erhamur Rahim'inden bütün isimlerini şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki bizleri ihlası tamme muvaffak eylesin. Sure-i İhlas hürmetine tam ihlasa Rabbim bizleri ulaştırsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.